Uzun bir aradan sonra merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle UART uygulaması gerçekleştireceğiz. Bir önceki video serisinde aslında UART uygulaması yapmıştık fakat poll yöntemi kullanmıştık verileri çekerken. O uygulamada şöyle bir problem ortaya çıkıyor. Kaç byte veri gelmesi gerektiğini bilmeniz gerekiyordu. Eğer kaçırırsanız bütün UART senkronizasyonu bozuluyordu. Burada ise sizlerle birlikte UART'ı DMA ile birlikte kullanacağız ve hat boşa çıkana kadar verileri buffer'ımızda toplayacağız. Ben STM32 F072 RBT6 işlemcisini kullanacağım. Nucleo kart olanı. Üzerinde Arduino pinleri var ve PA0 ve PA1 pinleri USART 4'e tekabül ediyor. O yüzden USART 4'ü kullanacağım. Asenkron modu seçtim. PA0'ım transmit, PA1'im de receive mod olarak açıldı. Baud rate'imi hemen 9600 olarak ayarlıyorum. Ve buradan sonra da hemen DMA ayarlarımı çapıyorum. İkisine de yapacağım. Transmit'i kullanmayacağım ama ikisini de yapıyorum. Hatta onu da yaparız. Bir transmit gönderim de gerçekleştiririz. Daha sonra da interrupt'ı açıyoruz. Global interrupt'ı açtık. Clock konfigürasyonuna bir şey yapmıyoruz. Burada copy only the necessary library files diyorum ve GPIO'dur, UART'tır. Bunun CubeMX ayarlarının ayrı C ve source ve header dosyaları olmasını sağlıyoruz bu seçenekle birlikte. Burada da DMA'nın yukarıda olduğundan emin olun. Ve kodumuzu generate ediyorum. Evet. Öncelikle değişkenlerimizi tanımlayalım. Bir adet buffer boyutu belirleyeceğiz. Buffer size diyelim. Ve 50 olsun. Buradaki değer bizim en fazla kaç byte'lık veri çekebileceğimizle alakalı bir durum. Burayı istiyorsanız 128, 256, flash'ınızdaki, daha doğrusu hafızanızdaki boyuta bağlı olarak arttırabilirsiniz. Ve hemen bunun altına da unsigned integer 8 t bir Rx buffer dizisi oluşturuyorum. Boyutu da Rx buffer size olacak.
Ve de çekmemiz gereken bir değişken var. USART C dosyasından DMA handle type def'in Rx olanını, DMA USART 4 Rx olanını da bu değişkenlerin üzerine tanımlıyorum ben hemen. Extern ile çekeceğiz. Çünkü bunu başka bir yerde tanımladık. Bu tanımlanmış değişkeni kullanacağız. Ve artık USART haberleşmemizi başlatabiliriz. Bunun için solda Project Menu kısmı var. Bunun Functions kısmına geliyoruz. Ve UART EX kısmından HAL UART EX Receive to Idle DMA'yı iki kere üzerine tıklayıp şunu kopyalayarak buraya alıyoruz. İlk kısmımız UART 4. Buraya Rx buffer'ımızı yazıyoruz. Size'a da Rx buffer size yazıyoruz. Bu en fazla kaç byte veri çekebileceğimizle alakalı. Ve hemen altına da şu kodu yerleştiriyoruz. HAL DMA disable IT DMA USART 4X DMA interrupt half transfer. Bu transferin yarısındayken kesmeye girmemesini engel, girmemesini sağlayan bir fonksiyon, komut. Ve şimdi idle line'a düştüğünde, yani hat boşa çıktığında ne olmasını istiyoruz? Bununla alakalı callback fonksiyonumuzu çağıracağız. Bunun için de hemen UART source dosyasının içerisinden hemen şurada Rx event callback isimli fonksiyonumuzu buradan kopyalıyorum. Void'den itibaren kopyalıyorum. Ve bunu begin 0'ın içerisine yapıştırıyorum. İçeriğine dokunmuyorum kesinlikle. Ve buraya if UART instance eşit eşit USART 4 ise, yani hattımız artık boşa çıktı. Biz DMA ile verilerimizi aldık ve bundan sonra ne olmasını istiyoruz? Burada şu kodları tekrar buraya kopyalıyoruz.
Yani DMA ayarlarımızı tekrar sıfırlamış olduk. Artık boşa düştüğü için bütün verileri çektik ve tekrar baştan başlatacağız. Bu arada bu fonksiyon bize Rx Event Callback fonksiyonu bize giriş argümanları olarak hangi UART'tan haberleşme olduğunu ve gelen verinin kaç byte olduğunu gösteriyor. Şimdi burada veriler geldikçe aslında üzerine değişiklik yapabiliriz. Şimdilik bu şekilde kalsın. Tekrar üzerine bir oynama yapacağız. Şimdi debug kısmından ST-Link evet gözüküyor. Flash Download, Erase Full Chip ve Reset and Run da açık. Yazılımımızı derleyelim. Evet. Debug modu açıyorum. Watch kısmında Rx Buffer bulunmakta şu anda. Ve Run'a basıyorum. Şu anda bir veri yok. Ben Hercules programını kullanıyorum. Burada serial'dan COM aldı 9600 açık. Burada birkaç tane veri var. Örneği Open dedim, şu anda COM'u açtım. Ve 22 BB 36 DD verisini gönderdiğim zaman 22 BB 36 DD verilerin geldiğini görüyoruz. Mesela aşağıda 57 FF CB 12 23 verisini gönderelim. Bakın tekrar baştan itibaren yazdı. Şayet normal interrupt'lı olsaydı ve 5 byte veri çekelim deseydik bunların üzerine ekleyerek gidecekti. Ve atıyorum 5 byte'lık veri dedik. Bir önceki veri 4 byte'da kaldı ve 5 byte veri daha geldi. Dizinin dördüncüsünü yazıp geri kalanı sıfırdan tekrar baştan yazacaktı. Biz bunu engellemiş olduk. Yani her gelen veri sıfırıncı indeksten itibaren başlayarak yazacak. Burada da şöyle bir problem var şu an. Mesela 5 byte'lık veri geldi an itibariyle. 1 1 2 2 şeklinde 2 byte'lık veri gönderelim. Bakın 0. dizin ve 1. dizine yazdı. Fakat 2 3 4 hala şu an bir önceki veriden kalma veriler duruyor. Bunu engellemek için de şöyle bir fonksiyon yazacağız.
Rx event callback'im içerisine for integer i, çok pardon, for integer i eşittir size'dan, çünkü biz kaç byte'lık verinin geldiğini biliyoruz artık. I küçük Rx buffer size'a kadar, çünkü buffer'ımın kaç byte'lık olduğunu biliyorum. I artı artı diyeceğim ve Rx buffer'ın i'ninci elemanına 0 yazıyorum. Şimdi tekrar derleyelim ve koşuyorum. Run ederek debug modundan run ettim ve tekrar verileri gönderiyorum. Send dedim. Bakın 4 byte'lık veri geldi. Sonra bu geldi. Bakın şimdi gönderdiğim zaman ilk 2 byte'ı aldı. Sonraki veriler de sıfırlanmış oldu. Şimdi dilerseniz transmit kısmını da yapalım. Burada da saniyede bir string veri göndersin. HAL UART, tabii ki debug modundan çıkalım. HAL UART alt transmit DMA diyorum. Fonksiyonlarım, evet. Fonksiyonumun argümanları UART 4 diyeceğim. Bu data, burada string bir ifade gönderelim biz. Uint 8 T şeklinde. Şöyle merhaba yazalım. Boyutu da 10 olsun. HAL delay. Bu da saniyede 1000 olsun. Şurada da bir işaretçimiz var. Evet. Şimdi karşılıklı haberleştireceğiz. Hem veri alacağız hem veri göndereceğiz. Run dedim. Hercules'i açtım. Bunu da açtım. Bakın merhaba verisi geliyor. Aynı zamanda ben veri de gönderebiliyorum. 23, 44, 55, 66 diyelim. Şöyle uzunca bir veri gönderelim. Sonra kısa bir veri gönderelim. Böylelikle de iki taraflı haberleşmeyi sağlamış oluyoruz. Burada verebileceğim bir trick de gelen verinin işlenmesi adına Buraya bir değişken tanımlayıp UART haberleşmesinin tamamlandığını belirten bir boolean değişken tanımlarsınız ve burada boolean değişkeninin işte true dersiniz, haberleşme bitti ve ondan sonra da true olduğunda da başka bir fonksiyonun koşulmasını sağlarsınız. Umarım videom yardımcı olmuştur sizlere. İnşallah yardımcı olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.